Bunu belki de medyanın karşısında ilk kez söyleyeceğim. Şimdi Islak Islak şarkısı henüz stüdyodayken Yıldıray Gürgen aranjör, o da çalışıyor onlarla birlikte. Gece eve geliyor. Ben Yıldıray'la birlikte kalıyorum. Ve diyor ki senin diyor yollarda bulurum seni albümün çıkacak ya diyor. Evet diyorum. Ya bir şarkı var, bir adam yapmış diyor. Böyle şapkalı bir adam. Yıldıray Avustralya'dan geldiği için Türk sanatçıları pek bilmiyor. Nasıl bir şarkı diyorum. Diyor ki çayı diyor güneşte demliyor. Yüreğinden de süzüyor diyor. Ya dedim nasıl bir şey bu? Şarkıyı getirdi, baktım ıslak ıslak ama hayatımda ilk kez dinliyorum. Daha albüm çıkmamış. Alıp onu da barlarda çalıyorum. Edirne, Tekirdağ tarafında da çok çalıyorum. Şarkı meşhur oldu mu? Daha albüm çıkmadan. Aradan daha 6 ay 7 ay geçiyor. Cem Karaca o tarafa bir turneye gidiyor. Ama daha albüm çıkmamış. Diyor ki yakında diyor bir şarkı çıkıyor diyor. Başlıyor ıslak ıslak çalmaya. Herkes söylüyor. Söyleyince şaşırıyor tabii. Sonradan bir yıl sonra havaalanında karşılaşıyoruz. Benim de albüm çıkmış oluyor. Ben bu durumu anlatıyorum. Ya o sen miydin diyor ya. <laughs> Herkes şarkıyı söylüyordu diyor.